Merhabalar arkadaşlar. Biraz bekledim galiba. Neyse. Şimdi arkadaşlar temin dükkana baktım. Temin dükkana baktım ve dükkana bir baktım. Rico'ya girmeye yanlışlıkla. Büyük kutu gelmiş arkadaşlar. Bende de 600 tane yıldız puanı var. Ve bu 500 yıldız puanı. İlk önce bir oranıma bakacağım. Ona göre açacağım. Evet. Desansı savaşçı 5881. Gizemli savaşçı 2683. Efsanevi savaşçı 516 tabii ki de. Evet. Güç puanı art. Oh. O gel anam gel de. Arkadaşlar şeyde olması gerekmiyor mu? Bastım gitti bu ara. Kromatik savaşçı. Yok yok yok, olması gerekmiyor, doğru. Açıyorum. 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 Açtım. Artık çok geç çıkmadı. Çıkmadı ne ya? Arkadaşlar siz görüyorsunuz şu an kaç yazdığını. Neyse hadi bakalım, açıyorum. Hiç saymadan şöyle ve çıkmıyor. Abi ama yani o kadar şey boşuna gitti arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, şimdi hangi karakteri alacağım? Sayımız 5 olsun. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Jessie'yi alacağım arkadaşlar. Jessie'yi aldım. Şöyle şunu şeye geçelim yine. Evet arkadaşlar, Jessie ile maça giriyor. Arkadaşlar bu arada yenilirsek bir şey olmayacak. Çünkü 9 maç oynayacağız. Hepsinde de tekrar oynaya basacağız. Sonra galiba görevim tamamlanacak arkadaşlar. Kutum varsa kutu alacağım. Ve ondan sonra arkadaşlar kutu açıp videoyu kapatacağım. Evet, 9 maç atmak da öyle bebek oyuncağı değil. Neyse. Evet, 10 maçta arkadaşlar ben bir maç yapmıştım. O yüzden arkadaşlar kaldı 9 maçım. O yüzden arkadaşlar şimdi 9 maçta tekrar oynaya basacağım. Ve arkadaşlar ben oradan kaçamayacağım değil mi şimdi arkadaşlar? Bakın bunlar mallık yapıyorlar, konuşuyorlar. Neyse arkadaşlar. Yani ben temin duyuru videosu attım. Yarın arkadaşlar video gelemeyecek. Gelebilir ama ben kesin değil. Kesin değil arkadaşlar, gelebilir video yarın. Benim bir iki saatlik provam var arkadaşlar. 3'te okuldan geliyorum. Oraya gideceğim. 5'te gelip ödevlerimi yapacağım. Yapabilirsem yani şey yapabilirsem arkadaşlar atacağım video. Bugün de biraz geçe kaldı. Özür dilerim arkadaşlar.
Olsun. Sizler bu videoyu belki yarın izlersiniz. Akşam izlemeniz geç olur. Çünkü videom saat 11-12'de falan yükleniyor arkadaşlar. Sabah çekmeyi biliyorsunuz ki vaktim olmuyor. Öğlen molasında 40 dakikam var. Hatta 45 diyelim arkadaşlar. 45 dakikamız var. O 45 dakikada 16 dakika video çekersem, yani 20 dakika video çekersem 25 dakikada yemek yemem lazım. Yani 20 dakika yemek yememi sayarsak 5 dakikada okula gidersem arkadaşlar yüklerim. Gelince de arkadaşlar bir video daha yüklerim arkadaşlar. Öyle arkadaşlar hallederiz yani işi. Ama yine de ben yarın öğle molasına bırakmak istemiyorum. Çünkü bitirdiğim gibi çıkıyorum. Bedenimiz oluyor bizim arkadaşlar salı günleri. Yarın da salıya denk geliyor. Ama bak arkadaşlar hafta içi çok video atamayabilirim. Hafta sonları daha net atarım arkadaşlar. Siz nedenini iyi biliyorsunuz zaten. Okullarımın olması arkadaşlar. Yani o yüzden çok video atacağım söylenemez. Evet, şöyle maçımıza giriyoruz. Şöyle yapabilirim arkadaşlar. 15 düşman yok ettikten sonra da görevim tamamlanıyor ya. O zaman belki bitirebilirim ama o zaman da video çok kısa olur. Belki. Neyse ben ya 18 maç sayılır aslında ya. Yani şimdi iki maçta birse 2 sayarsak bu maçta düşman yok edersem bayağı. Evet arkadaşlar, hallolacak bu iş diye düşünerek man ki hemen şu Squeak'i öldürmeye çalıştım be. Benim ne yapsın taletim de işte orada bekliyor arkadaşlar. Benim taletimi öldürdün ha. Sen benim taletimi öldürdün. Sen bu şerefsizliği yaptıysan ben de seni döverim çocuğum. Bak kızım sen bana. Baksana kızım sen bana. Arkadaşlar yemin ediyorum ben oradayım. Kızanlar orada hallediyor yani abi. Neyse ben şöyle arkadaşlar. Son 17 düşman kaldı. 17 düşman yok. 17 mi kaldı? Yo. Arkadaşlar son 7 düşman kaldı. Ne 17'si ya? Neyse arkadaşlar 7 düşman daha öldüreyim. Bunlar daha oyuna girecekti. Çekti. Başlayacağız da yapacağız da. Hepsi de bana girmezse iyi olur. Neyse arkadaşlar şöyle benim hedefim şu an adam öldürmek. Ben şuraya koydum taletimi de. Artık kim ne yaparsa yapsın bak. Ama arkadaşlar taletim hareket edemiyor. Şu Dynamike'ın ben ağzına edeceğim. Şimdi şu biz Jessie'yle bir kapışalım ama benim canım azdı. Yani bu biraz hile olur.
Bu maç kaybettik galiba. Arkadaşlar 3 maç atıp bu videoyu kapatmayı düşünüyorum. Yani 3 düşman yok edip kapatmayı düşünüyorum. Bu video çok uzun olmasın. Çünkü 3 saate yükleniyor videolarım. 2,5-3 saate yükleniyor. O yüzden de şimdi daha birazdan da Roblox videosu gelecek arkadaşlar. Roblox'ta parkur videosu gelecek. O videoyu da izlemeyi unutmuyorsunuz. Öyle, bugünkü videolarım 10 dakikalık olacak. Şu maçı ben bir atayım bari de. Evet arkadaşlar, maç bayağı iyi gidiyor. Yani kazanırsak da 5, 4, 3, 2, 1 kazandık be. Ve bakayım. Kaç adam düşman yok etmişim. Evet. 250 düşman yok etmişim. Şimdi şöyle 22 kupa geldi. Evet, 60'a geleceğim. Bak ben bu sezonu bitiririm. Şimdi de büyük kutu açacağız. 27 güne ben bu sezonu bitiririm arkadaşlar. Neyse, hemen bastım büyük kutuya. İşte geliyor. Siz gördünüz ne yazdığını, siz gördünüz. 58 yazdık. Çıkma ihtimali çok az olsa da hemen şöyle çok heyecanlıyım ve çıkmadı abi. İki de yazmazsın ya. İki de yazmazsın ama ya. Neyse. Şöyle arkadaşlar, hangi karakteri seçip bıraksam acaba? Bunu seçeceğim, bırakacağım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.